Kamuoyunda infial yaratan faaliyetleri nedeniyle çökertilen Yeni Doğan Çetesi davası ikinci gününde sürüyor. on yedi bin yılla yargılanan kırk yedi sanık hafta boyunca sırayla hakim karşısına çıkacak. Mahkeme bugün de çete lideri Fırat Sarı'nın ifadeleriyle devam etti.
Bebeklerin ölümüne neden oldular, S G K'yı dolandırdılar. Eli kanlı Yeni Doğan Çetesi çökertildi. Çeteye yönelik mahkeme ise ikinci gününde. Hastanelerin yeni doğan servislerinde S G K'dan fazla para almak için bebek ölümlerine neden olan Yeni Doğan Çetesi'nin yargılanmasına başlandı. Hafta boyunca devam edecek olan duruşmalarda toplam on yedi bin yılla yargılanan kırk yedi sanık hakim karşısına çıktı. Yaşanan gerginlik nedeniyle geç başlayan ilk duruşmada çete üyesi Hakan Doğukan Taşçı hakim karşısına çıktı. Taşçı S G K'dan aldıkları ilaçları sattıklarını ve birçok iddiayı doğruladı ancak bebek öldürme iddialarını kabul etmedi. Türkiye'nin takip ettiği davanın ikinci gününde çete lideri Fırat Sarı hakim karşısına çıktı. İfadesi alınan bir diğer önemli isimse hemşire Hasan Basri Gök'tü. Fırat Sarı'nın hemşiresi olduğunu söyleyen Gök, liderliğini Fırat Sarı, İlker Gönen ve Gıyasettin Mert Özdemir'in yaptığı çetenin işleyişini anlattı. Bebeğin doğduğu hastanenin çocuk doktoruyla Fırat Sarı kendi arasında sevk ayarlıyorlardı. Bebek sevklerinden para kazanıyorlardı. Kimse hayrına bir şey yapmıyordu. Bebek basamaklarıyla oynama yapılıyordu. Hasta yatışları genelde uzundu. Sorumlu hekim karar veriyordu bu yatışlara. Bunu yapmalarının nedeni S G K'dan fazla para almaktı ifadelerini kullandı. Gök, mahkeme başkanının yüz on ikiyi bilgilendirmeden bu nasıl yapılıyordu sorusuna ise doktor üzerinden yapılıyordu. Doktorlar para kazanıyordu dedi. Mehtap elli satürasyonlu çocuk mu olur öldür gibi çetenin çirkin yazışmaları da soruldu. Gök bebeği görmediğini söyledi ve bunun çirkin bir cümle olduğunu belirtti. Daha sonra hemşire Deniz Korkmaz hakim karşısına çıktı. Korkmaz'a devleti soymak milleti soymaktan şereflidir sözü soruldu. Korkmaz bunun Kurtlar Vadisi repliği